Bursa'da depremzedeler için lojmanlar devreye giriyor. Orhaneli'de 8 yıldır atıl halde bulunan lojmanlar elden geçirildikten sonra depremzedelerin hizmetine sunuldu.
Türkiye Kömür İşletmelerine bağlı lojmanlardı. Burada 150 tane prefabrik ev var, 68 tane de normal yapı var. İçinde camisi olan, sosyal donatı alanları olan güzel bir yer burası. Hemen Orhaneli'nin yanında 20 gün içerisinde 20 gün bir zaman koymuştuk kendimize. O karda, kışta, o kötü hava koşullarında hiç eksiksiz yaklaşık 110-120 kişiyle burada çalışarak bu evler hazır hale getirildi. Şükürler olsun ki bugün depremzedelerimiz ikamet etmeye başladılar. 150 konutun şu anda 90 konutu hazır halde, 60 konutta bir hafta içerisinde tamamen her şeyi bitmiş olacak.
Türkiye Kömür İşletmelerine bağlı olan lojmanlar 2015 yılında özelleştirilmiş ve bir şirkete devredilmişti. Bursalı bir inşaat şirketi tarafından kısa süre içerisinde bakımı ve onarımı yapılan konutlar deprem bölgesinden gelen mağdur vatandaşların hizmetine açıldı. Yenilenen 150 daire depremzedelerin yüzünü güldürdü.
Bütün her şeyi dayalı döşeli. Yani A'dan Z'ye her şeyimiz var. Gıda yardımı yapıyorlar. Ne bileyim eksiğimiz olsa gelip soruyorlar. Ziyarete geliyorlar. Yani ev şükür benim evden, Malatya'daki evden biraz daha sıcak, iyi.